Hepinize merhaba dostlarım, ben Berk. Bu videoda on bir nokta on beş yamasında metada olmasını beklediğimiz en çok kazandıran karakterleri ve bu karakterlerin kazanma oranlarını etki eden faktörleri, bunların güçlü olma sebepleriyle birlikte anlatıyor olacağım. Videoya geçmeden önce bu bilgileri bulmamı sağlayan Senpai uygulamasından bahsetmem gerekirse, kendisi maçlarınız başlamadan maç içerisinde ve maç sonunda maçlarınızı yapay zekasıyla analiz eden LoL yardımcı programı. Uygulama ile maçlarınız başlamadan önce metadaki en güçlü pikleri görebilir, oynayacağınız karaktere göre banlanması gereken en doğru karakteri bulabilirsiniz. Aynı zamanda rakip takımın geçmiş maçlarındaki performanslarını, kazanma yüzdelerini ve o koridordaki başarımlarını görüp karşılaşmanız boyunca uygulamanız gereken stratejiyi belirleyebilir. Karşılaşmanız sona erdikten sonra ise o maç içerisindeki performansınızı detaylı bir metin olarak görebilir. Sonraki maçlarınızda neleri yapmanız gerektiği konusunda fikir edinebilirsiniz. Her yama güncellenen tier listi sayesinde metayı takip edebilir. O yama içerisindeki koridor bazında S, A ve B tier karakterleri görüp uygun olan koridorunuza göre kazanma oranı en yüksek karakteri tercih edebilirsiniz. Dilerseniz şampiyon sekmesi üzerinden istediğiniz şampiyonun kombolarını ve yetenek kitini öğrenebilir. Dilerseniz de seçtiğiniz şampiyonun karşısına gelen karaktere karşı nasıl bir oyun geçirmeniz gerektiği konusunda detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Yeni yamamız on bir nokta on beş ile birlikte üst koridor S tier listemizde Kayle, Mundo, Nasus, Garen, Tahm Kench, Irelia, Sett, Jax ve Mordekaiser bulunuyor. Yorick ve Shen dövüşçü karakterlerin güçlenmesi ve Karabalta'nın da aldığı buff'la birlikte oldukça geri sıralara düştüler. Kayle eşyalarının ve yetenek setinin güçlenmesiyle birlikte üst sıralardaki yerini korumaya devam ediyor. Mundo ise rework'tan sonra hızla tepelere çıkmayı başardı ve önümüzdeki yama S tier listemizin başında olmasını bekliyoruz. Kayle ise Vadiyaran güçlendiği için ve temel eşyaları da gücünü korumaya devam edip yetenek seti bufflandığından dolayı yüksek kitle kontrolü olmayan takımlara karşı çok işlevselleşebiliyor. Olabildiğince pasif ve güvenli bir erken oyun geçirirse geç oyunda Kayle ile baş etmek oldukça zorlaşıyor. Kaba gücünüz sayesinde ayrı kittirmede yaparak oyunun kaderini belirleyebiliyorsunuz. Erken oyunda rakibinizle çok fazla takas aramayıp hızlıca on bir levele ulaşır ve iki eşya tamamlayabilirseniz karşınızda durulması oldukça zorlaşıyor ve on altı level gücünüzle oyunlarınızı taşıyabiliyorsunuz. Üst koridorda bu yama ikinci en çok kazandıran karakterimiz Mundo oluyor. Kendisi üst koridorda yetenek setinin güçlendirilmesi ve yüksek bekleme süresinde azalma eşyaları alıp kolayca güç patlaması yakalayabildiği için oldukça rağbet görüyor ve on bir nokta on beş yamasında kazandırmaya devam ediyor. Takım savaşlarında yüksek tanklığı ve tank eritebilme kabiliyeti sayesinde özellikle de hiper carry'si bulunmayan takımlar için kabus niteliğinde. on bir nokta on beş yamasında üst koridorda üçüncü en çok kazandıran ve birkaç yama boyunca da yüksek oranlarda kazandırmaya devam edecek olan Nasus yer alıyor. İlah sindirinin güçlendirilmesi ve yetenek setinin dövüşçü şampiyonlara göre üstün olması nedeniyle birkaç yamayı tepede götürüyor. Yüksek tanklığı, yüksek hasar potansiyeli ve özellikle toplu duran takımlar için pozisyon bozucu yetenek kiti ile hem karşısında durması zor bir rakip hem de kaçması o kadar zor bir rakip.
Ormanda on bir nokta on beş listemizde Master Yi, Xin Zhao, Nocturne, Diana, Kayn, Viego ve Lee Sin bulunuyor. Lee Sin tekli koridorlardaki gücünü ormanda da göstermeyi başardı ve yüksek kazanma oranıyla tekli koridordan çok ormanda arttırmayı sağlamıştı. Fakat bu yama kazanma oranlarının yediği nerfle birlikte düştüğünü görüyoruz. Master Yi ise yetenek seti nerflenmediği sürece tepedeki yerini koruyacak gibi duruyor. Ormanda on bir nokta on beş yamasında en güçlü bir diğer karakterimiz ise Master Yi. Şu an için dominant bir şekilde metayı iyi durumda gösteriyor. Yüksek mobilitesi ve kullandığı eşyalardaki hızlı güç patlaması sayesinde erken oyunda aldığı skorları haritanın her yerinde hissettirmeyi başarıyor ve zorlu pozisyonlarda bile taşıyıcıları kolayca aradan çıkartabiliyor. Master Yi eğer bolca baskın atmayı seviyorsanız ve orman dönme hızına ihtiyaç duyuyorsanız on bir nokta on beş yamasında işinizi görecektir. Xin Zhao metamızın gözde ormancılarından olmuş durumda. Özellikle engage kuvveti yüksek kompozisyonlara karşı tercih edilmekte ve mobilitesi yüksek takımlara karşı mükemmel bir tercih olmakta. Orta ve geç oyunda yüksek baskın potansiyeli sayesinde gittiği her koridorda yüksek skor avantajlarını da yanında getiriyor. Kırılgan gibi gözükse de takımınızda bir frontline'a ve tank eritecek bir şampiyona ihtiyaç duyuyorsanız on bir nokta on beş yamasında Xin Zhao işinizi görecektir. Nocturne takım savaşlarında rakibin en kırılgan ve mobilitesi en düşük şampiyonuna rahatça odaklanabilen bir şampiyon. Böylece takım arkadaşlarının da yardımıyla rakibi bir kişi eksik savaşmaya zorlayabiliyor. Muazzam bir hasar ve orman dönme hızı ile birlikte yüksek mobiliteye ulaşan Nocturne özellikle de hantal bir kompozisyon varsa rakiplerini kolayca yakalayabiliyor ve beş kişinin arasında kalıp taşıyıcıyı aradan çıkardıktan sonra hiç yara almamış gibi hayatına devam edebiliyor. Hiper carry barındıran rakiplere karşı Nocturne tam isteyeceğiniz bir tercih. Orta koridora bakacak olursak on bir nokta on beş yamasında ise Malzahar, Yasuo, Veigar, Katarina, Yone ve Zed bulunuyor. Malzahar nerf yememesine rağmen hiper carry'lerin metadan düşmesiyle birlikte tercih oranları azalmıştı. Fakat bu yama hızlı bir şekilde tepede yerine çıktığını görüyoruz. Yasuo ise geçtiğimiz üç yama önce almış olduğu taban saldırı gücü artışıyla kazanma oranlarını daha da arttırdı ve tepedeki yerini koruyor. İlk üçlümüz ise gelecek yamalarda nerf yemedikleri sürece burada kalacaklardır diye düşünüyoruz. Orta koridorda en yüksek kazandıran karakterimiz ise Malzahar. Yüksek kitle kontrolü ve yetenekleriyle çıkardığı yüksek hasarlar birleşince hızlı savaşlarda rakiplerinizi anında eritebilir, topladığınız birkaç skorla birlikte oyunlarınızı sırtlayabilirsiniz. Kullandığı eşyalar sayesinde daha yüksek can barına sahip şampiyonları bile kolaylıkla aradan çıkartabilen Malzahar, E ve ulti yeteneği ile takım savaşını uzak mesafelerden başlatıp rakiplerini ters pozisyonda bırakabiliyor. Orta koridorda hız kesmeden yükselmeye devam eden Yasuo ikinci sıraya yerleşmeyi başardı. Yüksek koridor kontrolü sayesinde elo fark etmeksizin tercih edilebilir ve yüksek skor katkısıyla galibiyeti getirebilir. Oyun uzadıkça işlevselliğini daha da arttıran Yasuo, ultisinin alan etkili özelliği sayesinde rakipten bir kişiyi anda çıkarabildiği gibi yetenek kiti sayesinde de savaşlarda fark ettirmeden eritici bir hasar çıkarma potansiyelini de beraberinde getiriyor.
En güçlü son karakterimiz Veigar, güçlü yetenek kiti ve eşyalarıyla birlikte koridor aşamasında hem rakibini sürekli dürtebiliyor hem de altı levelde ultisinin açılmasıyla birlikte yarattığı korku sayesinde takımı için garanti skor potansiyeli anlamına geliyor. Geç oyunda da düşük mobilitesiyle özellikle çok mobil olmayan takımlara karşı harika işler çıkartabiliyor. Pasifi sayesinde de geç oyunda karşısında durması oldukça zor oluyor. Alt koridorda on bir nokta on beş yamasında ise Vayne, Miss Fortune, Jhin, Tristana, Caitlyn ve Ezreal bulunuyor. Kai'Sa ise Q yeteneğini yediği nerf'le birlikte kazanma oranlarında büyük düşüşler yaşıyordu ve bu yama itibariyle A tier'e geriledi. Jinx, Tristana ve Vayne ise bu yamada en güçlü hiper taşıyıcılar olarak yerlerini koruyacaklarını söyleyebiliriz. İlk sırada yer alan Vayne, Kraken katiliyle tercih edilmeye ve kazandırmaya devam ediyor. Erken oyun koridor gücü çok zayıf olsa da yanında bulunan kitle kontrolü yüksek desteklerle birlikte daha da işlevsel olmasını sağlıyor ve önüne gelen herkesi biçmeye devam ediyor. on bir nokta on beş yamasında da nerf yemediği sürece önümüzdeki yamada yerini S tier'de tutmaya devam edecek gibi duruyor. İkinci sırada yer alan Miss Fortune yüksek hareket hızı ve erken oyun yüksek taban saldırı gücü sayesinde on bir nokta on beş yamasına da gözde nişancılardan biri olarak devam ediyor. Geçtiğimiz yamadan sonra sık tercih edilmesiyle kazanma oranlarında bir yükseliş elde etti. Özellikle kırılgan takımlara karşı agresif bir erken oyun geçirip geç oyuna bomba gibi çıkabilirsiniz. Nişancılarımız arasında üçüncü sırada üç yamadır S tier'deki yerini koruyan Jhin var. Erken oyunda en yüksek saldırı gücüne sahip nişancı iken aldığı bufflarla birlikte kendisini orta ve geç oyuna da kolaylıkla çıkartabiliyor. Agresif bir erken oyun geçirecekseniz ve özellikle mobilitesi düşük bir bot lane'e karşı oynuyorsanız rahatlıkla tercih edebilir. Jhin'in vermiş olduğu fırsatlardan kolayca faydalanabilirsiniz. Özellikle de geç oyunda aldığı eşyalarla birlikte çok yüksek saldırı gücü değerlerine ulaşabilirsiniz. Destek listemizde ise Zyra, Brand, Xerath, Lux, Morgana, Lulu ve Leona bulunuyor. Thresh S tier listemizde bulunan nadir tank karakterlerdendi. Fakat nerflenmesiyle birlikte A tier'in sonlarında tutunmayı başardı. Zyra özellikle Q yeteneğine gelen güçlendirme ile birlikte ve W'sunun kısalması sayesinde koridor aşamasını güçlü geçirip kazanma oranlarında büyük artışlar yakaladı. dört yamadır kendisini S tier'in tepesinde görüyoruz. Uzun zamandır kendisini S tier'de göremediğimiz Zyra listemizde bu yama aldığı bufflarla da birlikte S tier'in tepesine giriş yapıyor ve koridor aşamasındaki dürtme gücünü takım savaşındaki alan etkili yetenek hasarıyla birleşince yıkım getirici bir güç unsuru oluşturmuş oluyor. Özellikle düşük elolarda iş yapsa da kendisini yüksek eloda tercih edebileceğinizi söyleyebilirim. Rakibinizde Peeler ya da Tank Support olsun olmasın hepsine karşı muazzam bir counter tercih niteliğinde. Destek rolünde ikinci karakterimiz ise tekrardan Brand oluyor. Kendisi oldukça yüksek yetenek kiti hasarı ve takım savaşlarında ultisiyle çıkardığı muazzam hasarlar ile bitişik duran takımların başına bela oluyor. Erken oyunda rakibinizin hata yapmasını bekler ve onu avlayabilirseniz erkenden güçlenir ve koridorunuzda kurmuş olduğunuz baskıyı diğer koridorlara taşıyabilirsiniz. Yüksek elo'da olmasa da düşük elo'da tercih edebileceğiniz Brand on bir nokta on beş yamasında sizleri bekliyor. Son karakterimiz Xerath. Son zamanlarda özellikle kitle kontrolü konusunda sıkıntı çeken takımlara ilaç gibi geliyor. Yüksek yetenek gücü kitle kontrolüyle birleşince takım savaşlarının seyrini değiştirebiliyor.
Düşük ulti bekleme süresi ve rakibi hareketsiz bırakan yetenekleri sayesinde rakiplerin sizden kaçması pek mümkün olmuyor. Saldırı gücü taşıyıcınıza güveniyorsanız veya kitle kontrol eksiğini kapamak istiyorsanız on bir nokta on beşte Xerath sizlere göre. on bir nokta on beş yaması tier listimiz bu şekildeydi dostlarım. Umuyorum izlerken keyif almışsınızdır. Videoların devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.